Beşiktaş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne açacağız? Bugün sizlerle topi yumurtasından açacağız. Dört tane. Ve yanımda kim var? Tabii ki de yanımda Berkehan var.
Merhaba.
İlk önce birinci paketi açıyorum ben. Şöyle. Şuradan. Ben merak ediyorum. Geçen sefer sanırım canavar mı çıkmıştı bize?
Böyle tatlı <laughs> gözleri takılmamış
Evet arkadaşlar. Oyuncağımızı yapıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı yaptık. Bize böyle gaz tankeri deniyor sanırım. O çıktı. Bu tankeri arkaları da var yalnız.
Tıra da benziyor.
Önü, kum taşıyanı falan da var. Evet arkadaşlar, birinci oyuncağımız böyleydi. Şimdi hemen ikinci yumurtamıza geçiyorum. Kutuyu fırlatalım. Sonra açıyoruz. Ben patlatmıyor yalnız.
Anne, çikolatayı nasıl patlatmayı başardın?
Evet, ben ağzımla açıyorum bunları sadece.
Ben elimle açabiliyorum. O kadar da yiyemem.
Evet, açtım sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar hemen oyuncağımızı yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımızı da yaptık. Şöyle göstereyim. Bunu ben görmüştüm Facebook'ta. Ee, burada bir tane prenses gibi bir şey var. Buna diğer türlü baktığımızda bu yaşlı bir kadına benziyor. Açıkçası gerçekten öyle. Hemen diğer yumurtamızı açıyoruz.
Evet arkadaşlar, e, şimdi diğer diğer e, topi e, sürpriz yumurtalarını açacağız. Birinci yumurtadan başlayalım. Şöyle bir yumurta hemen açalım.
Alıyorum.
Evet, şimdi hemen yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptık. Bu böyle üzerinde tavus kuşu olan bir e, toka çıktı.
Toka. Yakın.
Hmm, resminde toka olarak gösteriyordu ama hemen e, resmini de gösterelim.
Bir dakika. Evet.
Böyle bu şekilde. Aynı zamanda buna timsah modeli de vardı. Bize buradaki tavus kuşlu olan çıktı. Aynı zamanda şöyle arkasında gösterdiği gibi de e, toka olarak kullanılıyor. Şimdi hemen diğer yumurtaya geçelim arkadaşlar.
Bu kutumuz da bitti. Sonuncu kutuydu bu.
Evet. Şimdi hemen sonuncu yumurtamızı açalım. Bu da sonuncu yumurta.
Ben
Dur.
Ha, arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum, şimdi aklıma geldi. Çok Ninjago var istek olarak. Ama Ninjago'nun gelmesi biraz uzun sürebilir. Biraz değil, hatta bayağı çok uzun sürebilir.
Şimdi arkadaşlar hemen yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar yaptık ama şansa yani biraz komik oldu ama çok şanslıyız.
O yüzden videoda bir bozukluk oldu.
Yani ben biraz e, güldük. E, bu aynısı çıktı. Hatta hemen diğerini de gösteririm.
Bu arada duyurunun yarısında kalmıştım.
Böyle iki tane oldu. Evet, e, duyurunu söyle.
Şey, Ninjago çok geliyor e, sevgili kitap duyunca ama Ninjago'nun gelmesi uzun sürebilir çünkü şu anda hiçbir yerden hiçbir yerden Ninjago'yu bulamıyorum. O yüzden biraz uzun sürebilir ama size kesinlikle bu kanalda Ninjago'yu açacağım.
Yani o yüzden abonelikten çıkmayın ve sabırlıca bekleyin. Yakında açacağız. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü sürpriz yumurta açmamız buraya kadar.
İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazmayı, beğenmeyi, özellikle ama özellikle abone olmayı unutmayın.
Farklı videolarda, farklı oyuncaklarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.